Herkese merhaba. Muscle and Fitness YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben diyetisyen Müge Tayyar. Bugün sizlerle birazcık IF prensibinden, IF diyetinden bahsedeceğiz. IF'in açılımı intermittent fasting. Yani aralıklı oruç, aralıklı açlık demek. Adından anlaşılacağı üzere günün uzun bir zamanı gönüllü olarak aç kalıyorsunuz. Onu takip eden zaman diliminde de yemeniz gereken besinleri tüketiyorsunuz. En çok uygulanan versiyonu da 16'ya 8 versiyonu. 16'ya 8 versiyonunda 16 saat aç kalıyorsunuz. 8 saat boyunca da bir günde almanız gereken besinleri alıyorsunuz. Genellikle iki ana öğünden, bir iki ara öğünden ve diğer versiyonunda da 3 tane ana öğünden oluşuyor. Yani çok fazla atıştırmalıkları, sık sık atıştırmalıkları sevmiyor bu sistem. Saat 11-12 gibi başlayan bir kahvaltı, onun ardından 1-2 tane ara öğün ya da bir tane öğlen yemeği, sonrasında da saat 7-8 gibi biten bir akşam yemeğiyle birlikte günü sonlandırıyorsunuz. Açlık evresindeyken de sadece kalorisiz sıvılara izin var. Yani su, sade maden suyu, sade kahve, şekersiz, tatlandırıcısız bir bitki çayı içebiliyorsunuz. Ama çiğneme fonksiyonunu asla aktifleştirmiyorsunuz. Yani herhangi bir şey atıştırmıyorsunuz. Peki kimler için uygun bu sistem? Eğer ki bir kronik rahatsızlığınız yoksa, hamile değilseniz veya emzirmiyorsanız ve bu sistemle gerçekten kendinizi iyi hissediyorsanız o zaman belli zamanlarda bu sistemi uygulayabilirsiniz. Özellikle geceleri akşam yemeğinden sonra çok fazla atıştırıyorsanız bu sistemle birlikte o atıştırmalıklarınız devreden çıktığı için güzel bir sonuç da elde edebilirsiniz. Ama şuraya ufacık bir yıldız koymak istiyorum. Zaten biz beslenme uzmanları Akdeniz diyetini uygularken de hep şu yolla ilerleriz. Deriz ki danışanımıza, eğer ki akşam yemeğini çok geç yemediysen ve çok geç saatlere kadar da oturmayacaksan akşam yemeğinden sonra herhangi bir besin tüketmene ihtiyacın yok. Yani aslında bu fasting sisteminin bu kısmı bütün diyetlere entegre edilebilir. Peki bu sistemi kimler uygulayabilir? Eğer herhangi bir kronik rahatsızlığınız yoksa, hamile değilseniz veya emzirmiyorsanız ve kendinizi bu sistemle iyi olacağım ve kendinizi bu sistemde iyi hissedeceğinizi düşünüyorsanız bence deneyebilirsiniz. Ama çok yoğun bir çalışma temposuyla birlikte akşam yemekleriniz zaten çok geçe kalıyorsa, zaten yemek hazırlamakta zorluk çekiyorsanız evet, bu sistem sizin için uygun olmayabilir. Şöyle yapabilirsiniz. Haftanın 1-2 gününde bu sistemi uygulayabilirsiniz. Yani daha hafif günlerde aralıklı oruç yöntemiyle ilerleyip diğer günlerde de kendi rutininizde gidebilirsiniz. Bu sistemi en azından hayatınıza bu şekilde entegre edebilirsiniz. Herkese sağlıklı günler dilerim. Beni dinlediğiniz için de çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.